Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrar sizlerleyiz. Bu orijinal eski benzin pompamız. <clears throat> O da ucuz benzin pompası arızalı diye taktığımız model. Bunu sökeceğiz. Yerine tekrar orijinalini takacağız. Ana hattan gelen artı ve eksimiz burada. Buradan gelen artı röleye. <clears throat> Röleden çıkan diğer artı uç da benzin pompamıza gidiyor. Şu da şasemiz. Şasemiz de direkt sokete gidiyor. Ayrıca tabi röleye de yine bir şase gidiyor şuradan, beyaz kablodan. Soldaki bacak. Şuradaki bacak da artımız benzin pompasına giden. Benzin pompasını sökerken şuradan 3 tane yeri var. Bu buraya geçiyor. 3 tane civatası var. Şunlar. 10 lokmayla açabilirsiniz. Şu şekilde ayarladığınızda filtreden gelen sol tarafa, diğer de sağ taraftaki <clears throat> uca giriyor. Bakalım benzin pompamızı sökelim. Tekrar eskisinin montajını yapalım. Eski orijinal Mitsubishi Japon benzin pompamızı taktık. Şöyle soketledik. Daha düzgün bir şekilde. Tabi şuradan şaseyi zayıf aldığı için çok değişik bir şey oluyor. Şu an artımız takılı iken röleden benzin pompası yerine şuradan göstereyim. Kontağımızı yarım açıyoruz. Şu an silecek off modunda olduğu halde direkt sileceğimiz çalışıyor. Emo şeyi bir söksene, artıyı. Yeşil olan. Röledekini.
Evet, röleden artıyı söktüğümüz zaman takma.
Takmadım lan.
Oradan şaseden bastığın zaman da yine yapıyor. Yeşil kablomuz. Ha, şaseyi sökmüşüm.
İyi de bu.
Tamam, fark etmez.
Bu şase oğlum. Yeşil dedim, bunu söktüm ben.
Tamam, şu siyah çizgili yeşil olacaktı. Sıkıntı yok, fark etmez. Normalde koldan da göstereyim. Sileceğimiz normal çalışıyor. Sileceğimizi kapattık. Off konumunda. Su fiskiye motorunun oradan tam şaseyi almıyor arkadaşlar. O yüzden şu ana hattan gelen kablonun oradan bir tane şase vereceğiz. Vidalamayı getirsene.
Yıldın mı?
Ekstra şasemizi verdik. Şimdi aç kontağı. Şu an benzin pompamız çalışacak. Sileceğimiz çalışmayacak. Evet, benzin pompamızdan ses geldi.
Kapatayım mı?
Yok. Sileceğimizi kontrol edelim. Hatta su atalım, bir de motorumu kontrol edelim. Tamam. Su motoru da aktif şekilde çalışıyor. Yani benzin pompasını değiştirip sileceği otomatik çalışan <laughs> kimsenin başına gelmemiştir herhalde şimdiye kadar. Benzin pompamız şu an hala çekiyor benzini. Sesi videoda duyuluyor mu bilmiyorum ama Şu hortumu daha önce değiştirmiştim. Bu yeni. Şu benzin borusu da bayağı kötü olmuştu. Bunu da değiştirdim. Şu an kaçak falan da yok. Tekrar bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir şeyler olursa sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Suzuki Carry'miz.